Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, ayın aslında yılın son günü, diğer taraftan da haftanın da son işlem günündeyiz. Gerçekten 2023 çok zor geçti ekonomi adına. Çok büyük bir belaydı başımızda enflasyon. Enflasyonla mücadele ettik. Peki 2024'te ne olacak? 2024'te bir şeyler değişecek mi? Yeni rakamlar açıklandı. Hepsini konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. Her cuma olduğu gibi Profesör Doktor Esfender Korkmaz bizimle birlikte. Merhaba hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar olsun.
Teşekkür ederim. Evet, 2023'te gerçekten enflasyondan çok çektik. Alım gücümüz düştü. Her geçen gün daha da zorlanmaya başladık. Peki hocam 2024 ne getirecek bize? 2024'te enflasyonun böyle tek haneye düşmesini bekleyenler de var. Rakamsal olarak yönetimde, ekonominin yönetiminde olanlar ciddi bir düşüş bekliyorlar ama 2024'te enflasyon düşer mi? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Enflasyon şimdilik düşmeyecek görünüyor. Neden düşmeyecek? Bir defa eksi reel faiz devam ediyor.
Hı hı.
Bakın en yüksek mevduat Aralık ayı sonunda 3 aylık mevduat 52.17. 6 aylık mevduat %50. Enflasyon halen %60 ve seçim sonrası Haziran ayında enflasyonun %60 olacağını uluslararası kuruluşlar tahmin ediyor. Ben de öyle tahmin ediyorum. Çünkü seçim var. Şimdi demek ki eksi reel faiz devam ediyor. Ama eksi reel faiz bir aralar %31 kadardı. Çok yüksekti. Şimdi %3-5'e indi. Ya 3 değil de 5-10'a indi. Yani eksi %5, eksi %7 arasına indi. Şimdi tabii düşük olunca Türk lirasında kalmanın kaybı daha az oluyor nispi olarak eskiye göre.
Hı hı.
Onun için bu bazen mevduat sahibinde bir aldatma yaratıyor ve dolayısıyla mevduata geçenler var. Ama mesela kur korumalı mevduattan daha çok tekrar dövize geçenler var.
Evet.
Netice olarak eksi reel faiz %42,5 da olsa enflasyonun altında kaldığı sürece Merkez Bankası gösterge faizi ve bankaların mevduata verdiği faiz, devlet iç borçlanma faizleri Devlet iç borçlanma senetleri faizleri eksi olduğu sürece Türk lirasında kalmak zorlaşır ve dolayısıyla Türk lirasından kaçış da zaten enflasyon demektir.
Hı hı.
Çünkü harcama eğilimi artıyor ve bu açıdan eksi reel faiz enflasyonun devam edeceğini gösteriyor. Tabii enflasyonda 2024'ün ilk 6 ayında en büyük sorun popülizmdir. Şimdi biliyoruz ki bugünkü siyasi iktidar her seçimde her ne durumda olursa olsun ülke ekonomisi mutlaka KOBİ'lere büyük oranda kredi dağıtıyor, esnafa kredi dağıtıyor, bütçeden para dağıtıyor, kamu mallarını, kamu imkanlarını seçim için kullanıyor ve dolayısıyla bu popülizm nedeniyle bir talep artışı ortaya çıkıyor, para bollaşıyor ve enflasyon devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Popülizmi durdurabilir mi bugünkü siyasi iktidar? Durduramaz. Çünkü bütün politikası popülizm üzerine. Popülizm kalkarsa AKP iktidarda kalmaz. Onun için popülizm devam edecek ve enflasyon da artmaya devam edecek. Öte yandan bütçede enflasyonist bir bütçe. Çünkü bütçe bir iş bütçesi değil. Bütçe bir transfer bütçesi. Yani bütçenin faiz, kur farkı, kamu özel yatırımları nedeniyle bütçeden müteahhitlere verilecek paralar bütçenin üçte birini oluşturuyor.
Hı hı.
Şimdi bütçenin üçte birini oluşturuyor. Bütçenin önemli bir kısmı da açıklara gidiyor, SGK açıklarına gidiyor. Şimdi o zaman 2,6 trilyonda bütçe açığı oluşuyor. Şimdi bir bütçe iş bütçesi olmasa, popülist bütçe olursa, transfer bütçesi olursa, bütçe açıkları artarsa enflasyon da artar. Aynen bu 2024 bütçesi de aynı vasıfları taşıyor. Öte yandan kur şoku olabilir mi? Kur şoku da olabilir. Çünkü bakın şimdi yani yalnızca ekonomi kendi içinde dengelerle yürümüyor. Bir de altyapısı var. Demokratik ve hukuki altyapısı var.
Hı hı.
Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını Türkiye uygulamıyor. Kendi Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyor. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamamak bir ülkeye olan güveni, iç ve dış güveni sıfırlar ve dolayısıyla güven sorunu da önemli ölçüde ekonomide panik yaratır ve enflasyona yansır. Dolayısıyla şimdi böyle bir sorun ortaya çıkarsa, bu devam ederse Bir kur artışı da olabilir. Her ne kadar bugün Türk lirası döviz sepeti karşısında %45 oranında daha düşük ise de, ki düşük olması daha da değer kaybetmesini önlemesi gerekiyor ama söylediğim gibi siyasi şoklar, hukuki sorunlar, demokratik sorunlar ağır basarsa ki bugün itibariyle bu dengelerin önemli ölçüde bozulduğu ve siyasi iktidarın tırmandırdığı olayları görülüyor.
Hı hı.
Bu şartlar altında bir döviz şoku da olabilir. O zaman kur şoku olursa enflasyon hiperenflasyona gidebilir. Netice olarak 2024 yılı için IMF'nin öngördüğü TÜFE tahmini %62,5'tur.
Evet.
Ben de aynı oranda bir enflasyon olacağını düşünüyorum. Yani özellikle 2024 seçim sonrası bugünkü hükümet, ekonomi yönetimi biz sıkı önlemler alacağız diye açıklıyor iselerde.
Hı hı.
Onlar da seçime odaklı açıklamalar. Ama bu bir defa ok yaydan çıkarsa bu kolay kolay geri dönmez. Çünkü istikrar sorunu bir gecede patlar. Mamafi bir gecede patladı. Faiz nastır dedi Cumhurbaşkanı.
Evet.
Bir gecede patladı ama bunu yıllarca çözemezsiniz. Yıllarca alacağınız önlemler, sıkı para önlemleri bilmem olmalı. Can yakıcı önlemler almadan çözemezsiniz. Bunlar da önlemlere yanaşmaz. Dolayısıyla enflasyon devam eder. İnşallah benim korkum bir Türkiye hiperenflasyona gitmez. Ama 2024 yılında enflasyonun %62,5, %65 oranında devam edeceği çok net anlaşılıyor.
Evet. %62,5 yani enflasyonla mücadeleye biz vatandaş olarak en azından devam edeceğiz, öyle görünüyor. Peki hocam, dış ticaret verileri de açıklandı, onu da soracağım ama 2024'te hem büyüme hem de daralma ne olacak? Biraz da onu konuşmak istiyorum. Baktığımızda Türkiye'de 2024 ortalama büyüme tahminlerini paylaştı. OECD paylaştı, IMF, Dünya Bankası hepsi paylaştı. Siz ne dersiniz? Nasıl bir büyümeyle karşılaşacağız 2024 yılında?
Evet, şimdi tabii ekonomide düşük büyüme yahut daralma ekonomik istikrar sorununu artırır.
Evet.
Şimdi Türkiye için tahminler OECD 2.9, IMF 2.9, Dünya Bankası 3.1, Moody's 2.5, Standard & Poor's 2.3. Ben %3 büyüme olarak bunu ortalamasını alıyorum. Eğer %3 büyüme ortalaması alırsak 2024 için fert başına büyüme, fert başına gelir artışı 1,98 olur. %1'de nüfus artışını kabul edersek demek ki önemli olan büyümede fert başına gelir artışıdır.
Evet.
Yani fert başına gelir artışı ancak 1,98 olur %3 büyüme olursa. Şimdi 1,98 gelir artışı Türkiye şartlarına uygun değil. Türkiye şartlarına göre düşük bir büyümedir.
Hı hı.
Bir defa Türkiye düşük büyürse, fert başına gelir artışı olmasa bir topyekun yoksullaşma olur. Zaten bugünkü siyasi iktidar yoksullaşmayı hızlandırıyor. Söz gelimi asgari ücret açıklandı. Şimdi Türkiye'de asgari ücretle çalışanlar oranı %57. Yani dünyanın hiçbir ülkesinde bu kadar yüksek oran yok.
Evet.
Ama aynı zamanda enflasyon da %60'ın altına inmeyeceğine göre bir yıllık artış 49. Demek ki Türkiye'de büyüme düşük kalırsa gelir dağılımı bozulacak, bir yoksulluk artacak. Artı asgari ücret meselesi, ücret artışları da enflasyonun altında kaldığı için çalışanların geliri düşecek ve işçi ve memur yoksullaşacak. Türkiye'de yoksulluk sayısı artacak. Öte yandan tabii yatırımlar önemli. Çünkü yatırımlar bir ülkede sürekli kalkınmayı sağlayan faktördür.
Hı hı.
Yani siz bugün yatırım yapmazsanız ya önümüzdeki yıllardaki yatırım potansiyeli düşer ve büyüme sürdürülemez. Büyüme potansiyeli, yanlış söyledim. Büyüme potansiyeli düşer bugünden yatırım yapmazsanız ve ileriki yıllarda büyüme sağlayamazsınız. Türkiye'de yatırım yapmıyor kimse. Tersine yerli yabancı sermaye yurt dışına çıkıyor. Onu görüyoruz her gün. Basından okuyoruz, isim vermeyeyim.
Evet.
Ama zaten bu hukuki, bu güven ortamında kimse yatırım yapmaz. Zaten sanayi sektöründe de bakarsak bir düşük şey var, düşük büyüme düşük ve dolayısıyla hem potansiyel büyüme yatırım yapılmazsa düşer.
Daralma var, evet.
Aynı zamanda tabii yatırım yapılmazsa önümüzdeki yıllarda işsizlik de artar. Mamafi Bu sanayideki daralma işsizliğin de artacağını gösteriyor. Yani hizmet sektörü belki yazın işte turizm, hizmet sektöründe istihdam artıyor ama kışın tekrar işsizlik artıyor. Ama 2024 yılında işsizliğin daha çok bu şartlar altında artacağını söyleyebiliriz.
Evet.
Öte yandan tabii yani büyüme olmazsa, fert başına gelir artışı olmazsa, yani kazanmazsa şirketler nasıl borcunu ödeyecek?
Ayakta duracak.
TL borcunu, döviz borcunu. Vatandaşın geliri düşerse vatandaş nasıl borcunu ödeyecek? Ve dolayısıyla 2024 yılında düşük büyümenin bir etkisi de bankalara olacak. Bankaların takipteki kredileri artacak. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. İlk 6 ayda belki bir büyüme olur, popülizm nedeniyle, seçim nedeniyle.
Hı hı.
Ama ikinci 6 ayda eksi büyüme olur. Ve dolayısıyla bu da Türkiye'deki bugün yaşamakta olduğumuz krizi daha da derinleştirir.
Evet, yani biliyoruz zaten Türkiye'de ciddi bir ekonomik istikrar sorunu var. Yüksek enflasyon da var. Zaten hocam bunun karşılığı da eşittir daralma demek zaten, değil mi?
Evet, evet tabii ki. Evet.
Evet. Peki hocam, Ocak-Kasım dış ticaret verileri de açıklandı. Dış ticaret açığına baktığımızda Kasım'da %32,6 azalmış görünüyor. Peki dış ticaret açığına boyutlarına baktığınızda siz ne dersiniz bu rakamlar doğrultusunda?
Şimdi 11 ayda 99.9 100 milyar dolar diyelim yuvarlak.
Hı hı.
Yani 11 ayda Türkiye 100 milyar dolar dış ticaret açığı verdi. Bu geçen sene de böyleydi. Geçen seneye göre çok bize az artış var.
Evet.
Ama yine de dış ticaret açığı yüksek. Bakın şimdi hiç dünyanın bence hiçbir ülkesi Türkiye kadar dış ticaret açığı vermiyor. 2003 yılı ile 2023 Kasım'ı arasında 20 yıl 11 ayda Türkiye 1 trilyon 21 milyar dolar dış ticaret açığı verdi. Ya bu Türkiye'nin bir yıllık milli gelirinden fazla. Şimdi yani buna can kan dayanmaz ama Türkiye yani potansiyeli çok yüksek ki dayanıyor. Şimdi bu kadar dış ticaret açığı devam ediyor. Şimdi bu tabii dış ticaret açığında bunlar çeşitli yollardan dış ticaret açığını düşük göstermeye çalışıyorlar. Bunlardan birisi enerji ve altın hariç verileri açıklıyor. Ya kardeşim enerji ve altına da döviz vermiyor musun yani?
Hı hı.
Yani ondan dolayı da bir yurt dışına kaynak çıkışı olmuyor mu?
Şimdi yani o hariç neden o hariç oluyor da dış ticaret açığında? Ha şimdi enerji tabii ki yüksek dış ticaret açığına neden oluyor enerji. Ama yani içeride üretmediğin sürece ithal edeceksin. Yani enerji ithal eden her ülke mutlaka dış ticaret açığı mı vermesi gerekiyor? Söz gelimi Almanya dış ticaret açığı mı veriyor? Yahut Çin dış ticaret açığı mı veriyor? Çin ve Almanya da petrol ithal ediyor. Ama dış ticaret fazlası veriyorlar. Yani bunları bahane ederek Türkiye dış ticaret politikasını devam ettiremez. Öte yandan tabii dış ticarette teknoloji ürünlerinin payı çok düşük, 3,5. Eğer teknoloji ürünlerinin payı düşükse dış ticarette rekabet edemezsin. Çin'in bugün teknoloji üretimindeki ihraç ettiği, ihracatında teknoloji üretimin payı %20'ye falan aştı.
Hı hı.
Şimdi Türkiye'de teknoloji üretmeyince teknoloji ağırlıklı, yüksek teknolojili mal ihraç etmeyince rekabet edemez. Öte yandan tabii bir başka önemli bir sorun var dış ticarette. Yani Türkiye ithalat yapmadan ihracat yapamaz. Bu bir defa kesin.
Evet.
Neden? Çünkü üretim ithal girdiye bağımlı hale geldi.
Ara malları, doğru.
Evet, şunu anlıyoruz ki mesela açıklanan 11 aylık ithalatımız içerisinde ara mal ve ham madde ithalat oranı %72,5. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Şimdi mal ithal edemezsen ihracat da yapamazsın. İhracat malı üretiminde daha yüksek ithal girdi oranı. Şimdi bir de garip bir şey var ya. Bak şimdi bu bugünkü işte TÜİK'in 11 aylık dış ticaret verileri açıklamasında bakın şimdi Türkiye'nin ihracatında ilk sırayı, birinci sırayı kara taşıtları, <coughs> traktörler, bisikletler, motosikletler ve diğer kara taşıtları. Bunların aksam parça ve aksesuarı faslı alıyor ihracatta ilk sırayı. Ne kadar bu?
Hı hı.
27,8 milyar dolar. İhracatımızda ilk sırayı alıyor 27,8 milyar dolar. Ama aynı fasıl ithalatta 3.
Evet.
sırayı alıyor ama 29,1 milyar dolar. Ya Allah aşkına böyle bir şey olur mu ya? Yani şimdi ihracatta övünüyoruz en ilk sırada.
Ama ithalatımız daha yüksek aynı sektörde, aynı fasılda. Ya böyle bir politika olabilir mi? Böyle bir dış politika olabilir mi? Öte yandan şimdi bak, yani Avrupa Birliği, ya bizim bu solcular da kafayı yemiş ya. Ya Avrupa Birliği, Avrupa Birliği tutturmuşlar bağımsızlık. Ya kardeşim bizi Avrupa Birliği sömürmüyor ki. Çin sömürüyor. Avrupa Birliği ile 11 aylık toplamda Avrupa Birliği'ne karşı yaptığımız dış ticaretten dolayı 1.1 milyar dolar açık vermişiz. Bak ithalatımız, ihracatımızın %41.1'ini Avrupa Birliği'ne yapıyoruz ve Avrupa Birliği'ne verdiğimiz dış ticaret 1.1 milyar dolar. Ama Çin tek başına Çin'e verdiğimiz dış ticaret açığı 38.7 milyar dolar. Ana görüyor musun ya?
Evet.
Mesela Rusya'nın başı çektiği <coughs> bağımsız devletler topluluğu. Buna karşı verdiğimiz dış ticaret açığı 6 ülkeye, başta Rusya 27.2 milyar dolar. Şimdi görüyor musun Allah aşkına? Yani Avrupa'dan dış ticaret açığı Avrupa'yla ihracatımızı Avrupa'ya yapıyoruz. Dış ticaret açığı vermiyoruz. Ama Çin'e ve Rusya'ya ihracat yapmıyoruz. Çünkü ihracatımızın Çin'e karşı Çin'e yaptığımız ihracatımızın toplam ihracatımızdaki payı 1.3, %1.3. Ama açığımız 38.7 milyar dolar.
Evet.
Ya bir Çin lobisi var. Bir Rusya-Çin karteli var. Bu dış ticaretten bu kim yapıyor bunu? Kim kazanıyor? Ya ve bir 20 senedir bu böyle. Yani şimdi Türkiye'de yani ihracat uçtu kalktı diyenler ya bunların kafası çalışmıyor ya da milleti aptal yerine koyup aldatıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Artık millet biraz uyansın ya.
Evet.
Bu kadar da kör kör gözüm gözüne olmasın ya. Yani biraz uyansın millet ya. Yerli, yerli diyor, milli diyor. Bu paravanayla Çin'e ve Rusya'ya Türkiye'yi soyduruyorlar. Anlatabildim mi? Dış ticaret açığı 1 trilyonu geçti 20 senede, 21 senede. Şimdi böyle bir dış ticaret politikası olur mu? Böyle bir milli yerli politika olur mu arkadaş ya? Yani bu millet artık uyansın. Yani iktidar diyor ben yanlış yapıyorum kardeşim. Ben kendime çalışıyorum diyor. Ama bu giden milletten gidiyor. Artık bu milletin gözünün açılması lazım. Bu eğitimden öte yani bu şeyden, bu uykudan, bu akıl tutulmasından artık kurtulmamız lazım.
Diyelim hocam, bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum size. Yine engin bilgilerinizi paylaştınız bizimle. Görüşmek dileğiyle önümüzdeki hafta Cuma günü 2024'ün ilk haftasında. Herkese mutlu seneler, size de mutlu seneler hocam.
İnşallah. İyi seneler olsun.
Her şey gönlünüzce olsun.
Bütün dinleyicilerimize iyi seneler diliyorum.